Tamamdır. Artık akıtmaz musluğunuz.
Sağ ol Kazım Baba.
Bir şey değil oğlum, bir şey değil de. Niye söylemediniz onca zaman? Bu kadar şey geliyor başınıza. Hiç haberimiz olmuyor ya.
Nasıl söyleyelim baba?
Zaten benim bir faydam dokunmuyor. Söyleyip bir de sizi de üzmek istemedik.
O ne biçim laf öyle oğlum ya, faydam dokunmuyor falan. Ne demek üzmek? Emrem senin sayende kurtuldu. Sen kurtardın onu. <laughs> Vay yavrularım vay. Neler çekmişsiniz böyle.
Ya tamam, durumumuz o kadar da kötü değil. Hem ben bir iş buldum, çalışmaya başladım.
Ne işmiş o? Söyle bakayım, nerede iş buldun? Bir de garsonluk yaptın öyle mi?
Ne yapayım baba? Evde neredeyse yiyecek hiçbir şey kalmamıştı.
Yani ben bir yerde çalışmayı çok istedim ama kimse beni işe almadı.
Yavrum niye bize söylemedin o zaman ya? Vah vah.
Anne tamam, vahlanacak bir şey yok. İş buldum sonuçta. Her şey iyi.
Yavrum iyi de seni işe sokan Yıldız. O kız değil miydi herkesi mahveden, çektiren?
Ya öyle ama hastaneye girip çıkmış işte. Şimdi iyi. Üf, neyse ben işimden memnunum. Her şey gayet iyi.
Bir gün geleyim ziyaretini de bir de ben görün bakayım.
Tamam baba gel.
Ama sen o yüzden cenazeye falan gelmedin. Biz de boşuna Sunay'ı yalnız bıraktık diye kızdık.
Ya öyle oldu işte. Neyse. O zamanlar garsonluk yapıyordum. Patronum izin vermedi. O yüzden gelemedim.
Allah'ım yarabbim, kurban olduğum Allah'ım. Niye bizim başımız dertten kurtulmuyor? Biri bitiyor, biri başlıyor.
Neyse benim toparlanmam lazım. İşe geç kalıyorum.
Tamam kızım. Biz de kalkalım Sabiha.
Hı. Oğlum, Emre'yi istersen ben götüreyim giderken sen de biraz dinlen.
Olur.
Bir ihtiyacın olursa ara. Sakın çekinme, tamam mı oğlum?
Tamam, sağ olun.
Hadi kal sağlıcakla.
Hadi hayatım görüşürüz.
Güle güle.
Kızım. Melih'in yanında söyleyemedim ama bu iş böyle olmaz.
Bırakın da yardım edelim size.
Babacığım Melih'i biliyorsun işte. Yardım kabul etmiyor ki. Gurur yapıyor haklı olarak.
Anladım anladım da bu işte böyle olmaz ama.
Neyse ben gideyim. Bari hocanın yanına bir uğramam lazım da. İnşallah Melih için bir umut vardır.
İnşallah yavrum.
Allah'ım bir yürüse, bir ayağa kalksa her şey düzelecek ama.
Dur bakalım dur. Allah büyüktür. Hadi hayırlı işler. En kısa zamanda geleceğim görmeye.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz anneciğim.
Bay bay yap anne. Hadi oğlum. Bay bay yap. Aferin.
Bay anneciğim.
Evet. Henüz bir değişiklik yok. Fizik tedaviyi ne yaptınız?
Gitmeye çalışıyoruz hocam.
Gitmeye çalışıyoruz ne demek kızım? Burası çok özel bir merkez. Biraz pahalıdır ama oradan sonuç alacağız.
Melih kendini pek iyi hissetmiyor bazen, ondan dolayı.
Tamam, onu anlıyorum ama sen o işin peşini bırakma, tamam?
Tabii hocam. Hocam aslında benim size gelmemin sebebi başka. Ben biraz araştırma yaptım. Amerika'da bir doktor buldum. Ya onun tedavi yöntemiyle sanki Melih'in durumunu düzeltebiliriz gibi geldi ama bir de siz baksanız.
Ben bu doktoru biliyorum. Dünyaca ünlü bir doktor. Yalnız bunun kapısında kuyruk vardır. Yani ancak bir yıl sonra randevu alabiliriz buradan. Bir de tahmin ediyorum ameliyatları çok pahalıya çıkıyor.
Olsun hocam. Yani en azından arada siz olursanız belki bize yardımcı olmaya çalışırlar. Bir mail atsanız en azından.
Peki, bir mail yazalım. Gerçi bir arkadaşım var. Bu doktorla tanışıyor olması ondan da yardım isteriz. Gel o zaman beraber yazalım.
Tamam hocam.
Anladım İrfancığım. Tamam dostum, sağ ol. Teşekkür ederim, görüşürüz.
Ne diyor hocam?
Tahmin ettiğim gibi ameliyatlar yaklaşık 300 bin dolara falan çıkıyormuş.
300.000 dolar mı?
Neyse bak, şimdilik sen bir şey söyleme olur mu? Boş yere ümitlenmesin. Nasıl olsa bir mail attık. Sonucunu bekleyelim. Ben hasta psikolojisini iyi bilirim. Moralini bozmayalım şimdi çocuğun. Tamam mı canım?
Tamam hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne diyorsun abi? Var mısın?
Varım.
Ha şöyle.
Aa, baba, Yusuf. Hoş geldiniz. Bakıyorum da yüzünüzde güller açıyor.
Hayır kızım hayır. Yusuf kocana iş teklif etti şimdi.
Melih abi bizim tamirhaneye alacağız hayırlısıyla.
Aa, bu çok güzel bir haber.
Öyle.
Banu da geldiğine göre yemeği hep beraber biz de yiyoruz. Yürüyün.
Babacığım ben bir üstümü değiştireyim de biz sonradan gelelim. Siz gidin.
İyi geç kalmayın ama ha.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi Melih abi o zaman yarın işbaşı. Beraber gideriz olmadı.
Gideriz kardeşim.
Yusuf yengene ekmek alın dedi. Biz çıkalım oğlum hadi.
Tamam dayı.
Hadi güle güle oğlum.
Hadi eyvallah, hadi eyvallah.
Yapabilecek misin tamirhanede? Zor olmayacak mı?
Bilmiyorum Banu. Ama başarmak zorundayım.
Bu arada bu çiçek nereden geldi?
Şükran teyze getirdi. Umut çiçeğiymiş adı. Bu evde sevgi eksik olmadıkça hiç solmazmış.
Şimdilik sen bir şey söyleme olur mu? Boş yere ümitlenmesin. Hasta psikolojisini iyi bilirim. Moralini bozmayalım şimdi çocuğun. Tamam mı canım?
Desene. O zaman bu çiçek hiçbir zaman solmayacak. Aa, sen ne zaman uyandın?
Çok olmadı.
Niye beni uyandırmadın?
Kıyamadım uyandırmaya. Bu aralar çok yoruluyorsun, dinlen istedim. Hem Şükran teyzenin getirdiği çiçeği düşünüyordum.
Aa, niye düşünüyordun bakayım?
Banu, bugün tamirhanede ilk günüm. Bakalım becerebilecek miyim? Belki de Şükran teyzenin dediği gibi. Güzel günler bizi bekliyordur. Belki yeniden yürüyeceğim. Kim bilir?
Şimdilik sen bir şey söyleme olur mu? Boş yere ümitlenmesin. Hasta psikolojisini iyi bilirim. Moralini bozmayalım şimdi çocuğun. Tamam mı canım?
Neyse. Hadi Emre'yi uyandırayım ben. Sonra annemlere gideceğiz biliyorsun.
Hı hı.
Ay bir bu eksikti ya. Allah kahretsin.
Ne oldu Banu?
Banyonun ışığı yanmıyor.
Tamam, ampulü patlamıştır, değiştiririz.
Neye el atsak elimizde kalıyor ya. Üf, neyse ben Emre'yi hazırlayayım da çıkalım bir an önce.
Dünürüm. Kız şimdi bizim bu Banu garsonluk da mı yapmış yani?
He ya. Biz de yeni duyduk. Ne bileyim. Ay. Torunum geleydi de bir seveydim. Ben dün hiç doyamadım vallahi ona.
Hah geldiler.
Ne? Annem!
Size kimi getirdim?
Anneciğim. Ay.
Ay.
Size kimi getirdim?
Hoş gel. Hoş gel. Bırak hadi. Bırak şöyle.
Gel, gel.
Geç oyna. Oyna. Git kuzum hadi. Git oyna.
Gelin çay içelim.
Sağ olun, zahmet vermeyelim. Hem ilk günden de işe geç kalmayalım. Yusuf çıkalım mı?
Tamam abi gidelim. Hadi dayı biz çıkıyoruz.
Hadi güle güle oğlum, Allah rast getirsin.
Güle güle.
Bak anneanneciğim şundan ye. Bak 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 al bakayım bunu. Aferin bir tanem.
Lütfen bana gönül koyma Pelin. Moda kafeye geçiyorum. Bir konuşalım sonra istediğini yaparsın.
Melih oğlum bir şey yememişsin, beğenmedin mi?
Yok Sabiha teyze, olur mu öyle şey? Ben evde yemiştim de gelirken o yüzden.
İyi peki o zaman. Yusuf oğlum sen de bir şey yememişsin.
Pek aç değilim de yenge ondan.
Sabiha karışma çocuklara ya. Kocaman adam onlar, ne istiyorlarsa onu yapsınlar. Kızım, banyonun elektriği gitti dediydin. Anahtarı ver de siz yokken ben halledeyim.
Gerek yok baba, hallettim ben.
Nasıl hallettin?
Elektrikçiyi çağırdım, o geldi yaptı.
Kızım niye para harcadın bu yoklukta? Ben yapardım.
Yok baba ya, önemli değil. Zaten patrondan avans istedim, o da verdi sağ olsun.
Aşkım.
Pardon. Alo, efendim hocam.
Banucuğum merhaba. Amerika'ya attığımız maile cevap geldi de ona haber vereyim dedim.
<laughs> Öyle mi? Ne diyorlar hocam?
Haberler iyi. Doktor ameliyatı kabul etmiş ama dediğim gibi fiyat çok yüksek, 300 bin dolar istiyorlar.
Olsun hocam, kabul ettiler ya. Parayı şimdilik düşünmeyelim.
Haklısın kızım. Senin yine haberin olsun da.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Nasıl bulacağım ben o kadar parayı ya?
Aa, uyandın mı sen?
Evet.
Gece de bir gariptin. Bir türlü uyumak bilmedin. Söyle bakayım, canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok bir şey Melih ya. Yani sonuçta böyle bir gecekonduda yaşamak bile sıkılmak için yeterli bir sebep. Başka bir şey olmasına gerek yok.
Haklısın.
Ya ben öyle demek istemedim. Hayatım ne olursun böyle yapma. Senin bir suçun yok. Ben seninle sokakta bile yaşarım. Yeter ki sen benim yanımda ol. Ya asma suratını. Yoksa bütün gün aklım sende kalır. Hadi gül bakayım. Ha? <laughs> Aa, Kadir Usta geldi. Hadi ben seni dışarı çıkarayım.
Banu. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bunlar ne abi böyle?
Ne bileyim ben, anlamadım ki.
Kimse kıpırdamasın polis.
Bir dakika memur bey, ne oluyor burada?
Kıpırdama, yerinde kal. Melih Şahin hanginiz?
Benim.
Hakkında uyuşturucu ihbarı var.
Ne uyuşturucusu ya? Benim ne işim olur uyuşturucuyla?
Bu ne o zaman? Hepiniz tutuklusunuz. Toplayın bunların hepsini.
Kardeşim bir yanlış anlaşılma var. Tamam mı? Salıyor musunuz bizi?
Ne bırakması oğlum? Daha sizinle işimiz uzun. Alın az bir şey yiyin.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Ya evlat, bu işte bir yanlış anlaşılma var herhalde. Sen şu amirlerine bir konuş. İyi araştırsınlar şu olayı.
Ellerinde kanıt varmış. Ben ne diyeceğim ki komisere?
Ya yalan, iftira. Biz masumuz. Bizi boşu boşuna tutuyorsunuz burada.
Masumsunuz da bagajdaki uyuşturucu ne o zaman? Hadi hadi kesin tantanayı da bir şeyler yiyin. Sizi buradan kolay kolay bırakmazlar artık.
Allah Allah! Kim yapar böyle bir şeyi? Kim atar böyle pis bir iftirayı? Allah cezalarını vermesin. Kolları iki yanlarına düşsün inşallah. Yaktılar gül gibi çocukları, yaktılar.
Ya Sabiha bir dur. Bilip bilmeden bedduaya başlama ben. Bir girelim anlayalım hele.
Neyi anlayacağız Kazım'ım, neyi anlayacağız? Gitti gül gibi çocuklar.
Ya Sabiha bir sus. Kızı da üzdün durduk yere.
Yavrum, pehlivanımın beziyle çorbasını Hüsniye'ye bıraktın mı?
Bıraktım anne, bıraktım.
İyi, iyi yavrum. Allah ondan da razı olsun vallahi. Ne yapardık yoksa şuralarda o çocukla.
Asıl Mustafa Bey'den Allah razı olsun. Hemen avukat gönderdi adam. O da gelir birazdan.
Ay baba ya, avukatı falan beklemeyelim. Hadi girelim biz içeri. Ben bir an önce Melih'i görmek istiyorum.
Hadi gel.
Ya hayır, anlamıyorum. Bir aksilik mi var? Niye Melih'i göstermiyorlar? Bir şey mi oldu acaba?
Yok kızım ne olacak? Avukat gelmeden sokmuyorlarmış.
İyi günler, Melih Şahin akrabalarısınız değil mi?
Evet buyurun. Bir an önce başlayalım işlemlere avukat bey. Çünkü kocamı görmek istiyorum.
Tabii anlıyorum ama içeri girmeden önce bir iki soru sormam lazım size.
Tamam, sorun hadi.
Araştırdığıma göre daha önce adli bir iki olay olmuş. Acaba hiç uyuşturucuyla ilgili bir geçmişi var mı Melih Bey'in?
Anlamadım. Neyle ilgili?
Yani kullanıcı bile olsa bir alışverişi varsa?
Yok tabii ki avukat bey. Ne saçma soru bu. Hayret bir şey. Şu anda kocamla kuzenim içeride boş yere yatıyorlar. Farkında mısınız?
Kızım bir sakin ol. Avukat işini yapıyor.
Bakın böyle bir şey varsa şimdi bilmem onlar için daha iyi olur.
Yok avukat bey, yok. Şimdi bir an önce işlemlere başlayabilir miyiz?
Tabii ben şimdi hallediyorum.
Melih.
Canım.
Hayatım iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Oğlum Yusuf, nasılsın? Ayağım nedir bu başımıza gelenler böyle?
İyiyim yenge, merak etmeyin, geçer hepsi.
Kadir Usta, dediğin gibi sizinkilere haber vermedik. Seni bizde sanıyorlar.
Sağ ol Kazım, sağ ol.
Bakın avukat bey, ortada bir yanlış anlaşılma var. Uyuşturucuyla falan alakası olmaz. Ne olur çıkarın benim kocamı.
Tamam, tamam. Ben bir içeride gidip polislerle konuşayım.
Melih? Ne oldu?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok. Bütün gece sandalyede oturunca belim ağrıdı. Geçer ama.
Ben hala anlayamadım vallahi. Bu iş nasıl oldu hiç aklım ermiyor.
Biz anlayabildik mi ki dayı?
Bak ben size söylemiştim ama. Ben o arabayı getiren adamdan şüphelenmiştim.
Ya hayır, kim niye böyle bir şey yapmak ister ki?
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Görüyor musunuz başımıza gelenleri?
Ya bir durun bakalım. Çözeceğiz meseleyi. Nasılsın? Merak etmeyin. Sizi oradan çıkaracağız.
İnşallah.
Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk. Nedir durumlar? Arkadaşları çıkarabilecek miyiz hemen?
Biraz sürecek gibi maalesef. Yeni bir kanıt geldi. Biri Melih Bey tam alışveriş yaparken fotoğrafını çekmiş.
Ne? Ne fotoğrafı ya? Yalan! Yalan bu! Ben böyle bir şey yapmadım. Adam lokum diye getirdi bunu. Yalan bu!
Polisler tamirhaneye gidip bakmışlar. Kutunun içinden maalesef uyuşturucu çıkmış.
Allah kahretsin.
Ne olacak şimdi peki?
Yusuf'la Kadir Usta'yı bir şekilde kurtarırız belki ama bütün kanıtlar Melih'in aleyhine. Bekleyip görmekten başka çaremiz yok.